Denizli'de ikinci el kitap satan kitapçılar insanların eskisi kadar okumamasından şikayet ediyor.
Denizli'de ikinci el kitapçıları eskisi gibi satış yapamıyor. Bunu bizler değil, ikinci el kitap satanlar söylüyor. Kitap okuyanlar ise en çok kitap değiştirme yöntemini seçiyor. Denizli'de insanların artık giderek okumamaya başladığına ise dikkat çekiliyor.
Okur yazar oranı düştüğü için azalma gösteriyor haliyle. Ve ekonomik boyutlarda ortada. Herkes de okumaya pek vakit de ayırmıyor. Vakit ayırsalar bayağı okunacak güzel kitaplar var.
Aslında insanlar buna vakit bulabilir, değil mi yani?
Tabii vakit yaratma insanlara bağlı bir şey. Birçok şeye vakit ayırabiliyorlar. Televizyon seyretmeye. Kitap da bunlar için aslında okunması gereken, vakit ayrılması gereken bir uğraş olduğunu bilmeleri gerekiyor.
Peki sizde yaş sınırı var mı dükkanınıza gelen?
Hayır, 7'den 70'e her müşterimiz var. Daha çok öğrenciler, gençler daha çok şu aralar ilgi gösteriyor. Onların da ilgi gösterdiği kategori fantastik. Daha çok vampir kitapları şu an popüler. Şu an onlar daha çok ilgi görüyor. Gençler daha çok değiştirmeyi tercih ediyor. Satın almak isteyenler genelde orta yaş ve üzeri işçi, çalışan insanlar, memurlar. Onlar satın alıp kütüphanelerini daha genişletmek, güzelleştirmek isterler. Ama öğrenciler alıp satmaktan yana. Biriktirmek pek onlar veya kütüphane yapmak onlara göre fazla uğraş isteyen bir şey. Ekonomik olarak da küflet sonuçta onlar için. Ama anında tüketmeleri için güncel kitaplar alıp değiştirmek daha ekonomik onlar için.